Merhaba arkadaşlar, ben Renksiz Bukalemun. Bugün sizlerle birlikte bir önceki gülmeme challenge videosundan sonra bir tane daha çekmeye karar verdim. Bu videonun komik olduğunu düşünmüşler. Ben de bu sefer farklı birine gülmeme challenge yapmayı düşünüyorum. Aykut Elmas'ın Vine'larına gülmeme challenge yapacağız. Hadi başlayalım.
Sevmedim. Başka var mı? Abi bir de böyle bir şey var. Ezine diyorlar adına. Yeni gelmiş.
İzle yine.
Bak bu iyiymiş ha. Sen bize bundan 250 gram ver. Tamamdır. Abi 300 gram geldi. Sorun olur mu? Olur, sorun yok. Buyur abi şöyle. Eyvallah. Oğlum parayı ver. Buyur abi, param burada. Ödemeyi kasaya yapıyoruz abiciğim. Tamamdır. Şifrem nerede?
Şifresini evren sırrı gibi saklayan anne babalar.
Ha şifrem. Ben girerim, sen çekil sen. İyi gel gir. Niye bakıyorsun şifreme? Tamam hadi bakmıyorum hadi. Vallahi bakıyorsan şifremi çık. Ya anne ne yapacağım senin şifreni Allah aşkına ya. Ya anne kitleme açsana. Ne yapacağım? Şifreniz yanlış. Caps Lock açık unutulmuş olabilir. Sen şifremi mi çalmaya çalışıyorsun benim? Caps Lock ne? Baba doğum günün kutlu olsun, nice yaşlar. Sağ ol canım oğlum, sağ ol.
Sekmez bu durum.
Hadi dikkat et kendine, sağ ol. Bak yaramaz falan ama unutmaz doğum günümü. Maşallah oğluma benim. Oğlum babanın doğum günü bugün, aradın mı? Anne oyun oynuyorum, ara. Ne oyun? Bırak oyunu. Ara babanı çabuk. Abim tuttuğun altın olsun abi. Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Hayatım evde misin? Bakımdayım şekerim. Çocuklar nerede? Çocuklar hafta sonu Sheraton'da kalacakmış. Güzel. Biraz soğuk gibi, hizmetçiye söyle de şömineyi yaksın. Lan senden benden zengin bunlar ha. Eve iyi bak. Hadi oğlum ev sana emanet. Merak etmeyin anne, dikkatli gidin hadi. Benim telefonumu unutmuşsun, bir getir onu bir. Getireyim baba ben. Dur sen baba bir saniye. Bu yoğurt ekşimiş mi baksana bir. Ay bozulmuş bu oğlum. Onu bana verin. Ben tadına bakarım. Hayır baba. Bey yapma. Biraz ekşimiş biraz.
Matematik hocası oynaşıyor. Okuma demesi.
Hasan abi koparsana ya. Kızı kocaya kaçmış, Şefika'nın eşi arabayı değiştirmiş ama para nereden geliyor? Münevver kesin sorar bunu, altını çiz. Anne ne yapıyorsun? Yarın günüm var, dedikodu ezberliyorum ben, kafamı karıştırma.
Dedikodu ezberliyor.
Meyve soyup getireyim mi anne, yer misin? Ha, sağ ol oğlum istemem. 2013 çıkmış dedikodular, notlarımı gördün mü? Ben bulamadım. Bunları da bu senin, bu da kardeşim. Teşekkürler babaanne. Sağ ol babaanne.
Büyük toruna fazla para vermek.
Hadi yine gelin. Güle güle. Hadi hoşça kal. Herkes çıktı mı? Gittiler gittiler. Heh, sen ilk torunsun, bunu da al.
Gözlüklere bak.
Al bunu da. Eyvallah canım babaanne. Kardeşine bir şey dersek bir daha vermem bak. Hanım hadi bir meyve yiyelim ya. Baba arabanın anahtarını versene. Benden sevgi değil canım istesen. Sigara içmeyin içinde. Gelmiş. 154 lira elektrik faturası. Kapat şunu, kapat kapat.
Baba çok sıkıldım. Ya saat 8 olmuş zaten, hadi yatın artık.
<laughs>
Ne kadar? 3 numara. Tamam ben 5'te gireyim o zaman abi. Uzun kalırsa tekrar kısaltırız.
Yandaki müşteriyle aynadan konuşan berber.
Abi çay ver çay abi. Afiyet olsun. Hiç zahmet etme komşum. Tabağı sonra alırım ben.
Tabağı sonra alırım deyince annem.
Ne dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledin.
Bunu ben yaşıyorum.
Kaydettim. Vallahi Elif diye kaydettim. Adımla kaydettim. Bravo sana. Bravo. Tamam nasıl kaydedeyim? Böyle kimsede olmayan yaratıcı bir şey olsun. Buldum. Bisiklet suluğu. Yok ayakkabı çekeceğim diye kaydettim. Bunları anladın değil mi teyze? Al. Anladım oğlum. Bundan 2 fıs ağzına sık ama yutma. Tükür. İsraf olur oğlum. Yatmadan önce bir tane bundan, sabah kalkınca bir tane bundan, yatsı namazının ilk sünnetten sonra da 2 tane bundan iç. Anladım. Sabah hepsinden bir tane içiyor. Ben çıkıyorum. Oğlum kardeşini de götür. Hayır anne götüremem ya.
Ben ileride böyle olacağım olursa büyüdüğümde.
Bak o da sana özeniyor. Senin gibi olmak istiyor. Geçsin sen de o da. Tamam üstüne bir şey al da gel hadi. Hadi gel. Abi hazır. Akşam gelirsin sen eve eşek sıpası. Oğlum şu muzu iyi ver kalmasın. Anne bak 5 haftadır aynı muzu getiriyorsun. Çürüdü o artık. Anne bak bakteriler bile artık ona yaklaşmıyor. Öldü o muz. Kabul et artık çürüdü. Bitti sok bunu kafana. Peki oğlum. Siyah yerleri keseyim kalanı ye. Oğlum başımıza bir iş gelir bak. Ya baba ne olacak ya? İyi tamam. 52. Hakim Bey çocuk ayakkabı yaz kızım. Sanığın 35 yıl hapis cezasına Mehmet'i şişlemişler. Yok vermeyeceğim valla vazgeçtim. Haftanın son tatil gününü evde oturup geçirirken babam da yine pazar alışverişini yapıp eve dönmüştü. Mutfağa gidip bana seslendi. Aykut mutfağa gel. Efendim baba. Bir oğlan çocuğu ne zaman gerçek bir erkek olur bilir misin? Sorunun cevabını bilmiyordum. Doğru karpuzu seçtiği zaman. Babam haklıydı. Her erkek kendi karpuzunu kendi seçmeliydi. Daha sonra bana karpuzun nasıl doğru seçileceğini öğretti. Şekillerden, çizgilerden ve sesten bahsetti. Ve aldığı karpuzu akabinde kesti. Ama aldığı karpuz kelek bile değildi. İçi boş çıkmıştı. Annem ve ben uzun bir süre bu konuyla dalga geçtik. Haliyle babam bunu kaldıramadı. Yaklaşık 3 ay boyunca psikolojik tedavi gördü. Hala şu anda tedavisi devam ediyor. Haftanın son tatil gününü evde oturup geçirirken babam
<laughs> Aldığı karpuz kelek bile değil, içi boş çıkmıştı.
Tamam bir tane. Ses. Tamam hadi. Başlayalım. Tamam. Telefon kilidi açılıyor. Tamam galeriye bakıyorum. Tamam bütün kafenin elektriğini keseceğim. Ama dolaptaki tatlar bozulmasın diye bir dakika sonra jeneratör devreye giriyor, haberin olsun.
Oo.
Tamam galeride bir şey yok ama WhatsApp'a da bakmam lazım. Bana vakit kazandırır. Vakit, vakit. Tamam tuvaletteki kurutucuyu bozuyorum. Bu sana 15 saniye kazandırır. Elini tuvalet kağıdına sildi çıktı geliyor. Tamam yerine koyuyorum. Allah Allah. Bütün dersizler beni buluyor.
O sahneyi nerede çekmişler acaba, o tuvalet sahnesini?
Şansına bir tane. Hayatım kulağındaki ne?
Acaba evlerinde eli kurutma şeyi mi var?
Ha, seni beklerken müzik dinliyordum. Ver bakayım ne dinliyorsun?
Al dinle. Aynen. Çok güzel şarkı ama sıkılmadınız mı artık, yeter.
Telif yemeyiz inşallah.
Niye sıkıcı olsun?
Düğünde adresi bulamayan karşılamaya giden adam. <laughs>
Çikolatadan alsana bir parça. Ay yok şekerim ya, ben bu aralar diyetteyim de o yüzden hiç yemeyeyim ben.
Diyet yapan kadının iç organı.
Çok teşekkür ederim. Yani bu sefer kararlıyım ama yani. Bak yine yemedi, beni çıldırtacak bu. Lan bizi bu alıştırmadı mı ekmeğe, yağ, tuza, ha? Değil mi? Bu böyle gitmez arkadaş. Bir şey yapmamız lazım. Beyim sence ne yapalım? Niye abi? Oğlum ben ne anlatıyorum 2 saattir? Abi açlıktan kafa gitti benim, hiçbir şey gelmiyor. Oo. Vallahi hacılar aslında benim keyif gıcır. Yağ yok, tuz yok, rahatım bütün gün yatış.
Karaciğer. Güneş gözü takmış.
Ama gene ben size bir iyilik yapayım. Şeko gel bir. Buyur abi.
Kan şekeri.
Şeko kardeşim sen bir düşüver, abinlerin işi görülsün. Bu da zaten küçük bir parça tatlı alayım derken diyelim.
Kan şekeri. Sen bir düşüver.
Tamam abi. Neyse ben odama geçeyim. Gözlerim karardı, çok kötü. Bak kan şekerin düştü senin. Küçük bir parça al şuradan, toparlan şuradan küçük bir parça.
Bugün sizlerle birlikte Aykut Elmas Vine'larını izledik. Gülmeme challenge yaptık. Bazıları çok komikti. Şey çok komikti ya. Hangisiydi o?
Ama aldığı karpuz kelek bile değil. İçi boş çıkmıştı.
<laughs> O çok komikti. Onda bayağı şey olmuştum. Ve bir de arabalı bir tane vardı. O çok komikti.
Baba arabanın anahtarını versene. Benden sevgi değil canım istese.
Arabaya sarılıyor falan böyle. Çok güzel dediğim gibi. Eğer bir tane daha Aykut Elmas Vine istiyorsanız anket doldurmayı unutmayın. Ankette sorumuz şu. Bir sonraki gülmeme challenge videosunda Aykut Elmas Vine'la mı gene gülmeme challenge yapayım yoksa başka birine mi gülmeme challenge yapayım? Bunu istiyorum sizden. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla gülmeme challenge isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Öyle yorum yapın, zili açın. Her şeyi yapabilirsiniz çünkü her şey bedava. Hoşçakalın.
Make the ground shake.